Terminator Adam kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars'a pazar günü Albay Ruff'la birlikte gelecek şeyleri, yani Brawl Stars'a Albay Ruff'la gelecek bilgileri gözden geçireceğiz arkadaşlar. Gelebilecek ürünleri göreceğiz. Neler gelecek? Skinler, ücretsiz kutular, ücretsiz skinler gelecek arkadaşlar. Peki bunlar neden geliyor? Ay yılına özel geliyor arkadaşlar. Ve ben de bunları dün akşam saat 10'dan işte bugün bu saate kadar araştırdım arkadaşlar ve buldum. Yapımcısına kadar, yani skinlerin kimin yaptığının ismine kadar buldum arkadaşlar. Onun için siz de hemen şu videoya hemen atıyorsunuz zaten bir 100 like atmayı unutmayın lütfen. Bir de aşağıdan abone değilsen hemen bir salise, bakın saniye de değil, salisenizi ayırıp bana bir abone olabilirsiniz. 2000 abonede 3 tane Brawl Pass çekilişi var. 3 kişiye Albay Ruff alacağım. Yani Brawl Pass. Hadi bakalım, kim istemez ki? Onun için hemen abone ol abone değilsen. Arkadaşlar bir de dün bir şey oldu. Hani kanalım kapanacak gibi şeyler. Arkadaşlar o iptal, yani iptal düzelttim arkadaşlar. Allah'a şükür kanalımızı kurtardık. Artık hiçbir şey yok arkadaşlar. Yine aynı şekil yolumuza gümbür gümbür devam ediyoruz. Bundan sonra yine çok kaliteli videolarımız aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman lafı çok uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle gelebilecek ilk şey bir 6 tane ücretsiz mega kutu arkadaşlar. Bu arkadaşlar öncelikle konsept olarak ayarlanmış, montajlı gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar ay yılına özel 6 tane mega kutu gelebilir. Çok ciddiyim, daha da fazla gelebilir. Çünkü bununla ilgili Brawl Stars kendi web sitelerinden küçük ipucular, küçük değil baya büyük ipucular verdi arkadaşlar. Ve ben de bunları gördüm arkadaşlar ve sizlere buldum. Bugün buldum bunu arkadaşlar ve aşırı güzel bence. Gerçekten arkadaşlar 6 tane mega kutudan elbet bile değil mi? Bence evet, elbet gelecektir arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman biz bir diğer güncelleme detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer detayımız ise zaten iki detay vardı. Hemen onları da size gösteriyorum. Arkadaşlar ücretsiz bu Mortis'in kostümü gelebilir. Evet.
Instagram Gedi, işte görüyorsunuz yapımcıları Gedi, Kod, Reddit, işte görüyorsunuz şurada hemen burada da buldum. Gidip kanalı o kişinin Instagram hesabından da araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu ama pazar günü gelmiyor. Bu bundan iki hafta sonra küçük bir bakım arasında gelebilir arkadaşlar diyorum. Ve bu gelirse mükemmel ötesi bir şey olacak. Çünkü arkadaşlar baksanıza buz hokeyi işte oynayıcısı Mortis. Bu harika olur arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Bence harika ötesi bir şey olacak. Gelirse Mortis'im benim yok. Onu hem baştan söyleyeyim maalesef. Mortis'im olmadığı için belki alamam. Gerçi bunu verir. Bir de Mortis'in gerçek Mortis'i de verir. Ücretsiz olarak alabiliriz. Mortis'i olmayanlar için harika olur. Mesela ben her şeyim neredeyse var. Bir Mortis'imi çıkartamadım. Neyse arkadaşlar, gelirse harika ötesi bir şey olur. Gerçekten çok özenle yapılmış bir skin. Mortis'e de yakışmış bence. Hadi arkadaşlar o zaman videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, mükemmel ötesi bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu ikisi, bu verdiğim detaylar gelebilir. Arkadaşlar gelebilir değil, yani o ücretsiz mega kutu kesin gelecek. Pazar günü olmasa da elbet gelecek arkadaşlar. Ama Mortis'in kesinliği hakkında pek bir bilgim yok arkadaşlar. Ama öyle dedikodular ortaya çıkmış ama gelebilirdi arkadaşlar. Brawl Stars verdi, yani ücretsiz skin çok verdi kariyeri boyunca. Neyse arkadaşlar, belki yeni yıla özel, ay yılına özel bir ücretsiz kostüm verebilir. Arkadaşlar çünkü buz da düşünsenize ayın üstünde oynuyor sanki Mortis. O anlamda da gerçekten gelebilir diyorum. Eğer arkadaşlar bu tür videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve like atmayı unuttuysam bir de hemen bir tane like atarsam yeterli. Videoyu izleyen herkes bir like atsa mükemmel ötesi olur. Hadi arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Tekrardan her gün videoya zaten atıyordum. Durmak yok, yola devam. Hadi bay bay.